I C Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş, Entra hisseleri on yedi Mart iki bin yirmi beş itibarıyla dokuz lira doksan dört kuruş seviyesinde işlem görüyor. Hadi bu hissenin teknik ve temel analizini daha yakından inceleyelim. Teknik analiz, hareketli ortalamalar, beş, on, yirmi, elli, yüz ve iki yüz periyotluk hareketli ortalamalar güçlü al sinyali veriyor. Kısa vadede ivme yukarı yönlü görünüyor. R S I, göreceli güç endeksi. altmış seviyesinde, bu da hisse için pozitif bir momentuma işaret ediyor. Aşırı alım bölgesine yaklaşmış durumda. Bu yüzden dikkatli izlenmeli. M A C D, sıfır çizgisinin üzerinde pozitif bir kesişim göstermekte. Bu da alıcılı seyri destekliyor. Sonuç, teknik olarak hisse yükseliş eğiliminde ancak aşırı alım seviyelerine yaklaştığı için kısa vadeli düzeltmeler yaşanabilir. Temel analiz, gelir performansı, iki bin yirmi dört yılında şirket üç milyar yüz milyon lira gelir elde etti. Büyüme trendi güçlü seyrediyor. Halka arz geliri, halka arzdan elde edilen iki milyar yüz yetmiş altı milyon lira gelir, enerji projelerinin finansmanında kullanıldı. Bu da şirketin büyüme potansiyelini destekliyor. Sektör konumu. Yenilenebilir enerjiye olan talep artarken I C Enterra bu alanda stratejik yatırımlarla öne çıkıyor. Sonuç, şirketin finansal gücü ve sektördeki büyüme potansiyeli uzun vadede olumlu bir görünüm sunuyor. Entra hissesi teknik olarak güçlü al sinyali veriyor ve temel analizde de büyüme potansiyelini koruyor. Ancak yatırım kararı verirken kendi araştırmanızı yapmayı ve riskleri göz önünde bulundurmayı unutmayın. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve Fikir Piyasası kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangi hisseyi analiz etmemi istersiniz? Yorumlarda belirtin, sıradaki analiz ona gelsin.